Hadi gelin şu boyun tutulması konusuna hızlıca bir bakalım. Hepimizin başına gelmiştir o tatsız durum, değil mi? Boyun tutulması. Kaslar birden geriliyor, spazm giriyor, ağrıyor, dönemiyorsunuz. Çoğu zaman basit bir şey ama bazen de aman dikkat dedirten sorunların habercisi olabilir. Hayatı zorlaştırır yani. Birincisi nedir bu tutulma, neden olur? Aslında boyun kaslarının aniden kasılması, gerilmesiyle ortaya çıkan bir ağrı ve sertlik. Nedenleri çok çeşitli. Kötü duruş, özellikle o bilgisayar başında saatler geçirmek, yanlış yastıkta uyumak, ani bir hareket yapmak, kasları fazla zorlamak, hatta stres ya da soğuk hava bile tetikleyebiliyor biliyorsunuz. İkincisi, belirtileri ne? Ne zaman ciddiye almak lazım? Boyun kas katı kesilir, başı çevirmek zorlaşır, ağrı bazen omuza, sırta, başa vurur. Tanıdık değil mi? Genelde birkaç güne geçer. Ama bakın, eğer ağrı kola yayılıyorsa, uyuşma, güç kaybı varsa bu boyun fıtığı işareti olabilir. Veya diyelim ki şiddetli baş ağrısı, yüksek ateş, fışkırır gibi kusma, bilinç bulanıklığı var. İşte bu menenjit gibi acil bir durum olabilir, sakın ihmal etmeyin. Tedavi edilmezse bu tür ciddi durumlar kalıcı hasarlara yol açabilir. Ağrı geçmiyorsa, kötüleşiyorsa veya bu tehlikeli belirtiler varsa hemen doktora. Son olarak peki nasıl geçer? Nasıl korunuruz? Basitse dinlenin, boynu zorlamayın, sıcak iyi gelir, kasları gevşetir. Bir de doktor veya fizyoterapistin gösterdiği nazik esneme hareketleri var. Ama ağrı şiddetliyse doktor kontrolünde ilaçlar, belki fizik tedavi gerekebilir. Korunmak içinse hani sihirli bir formül yok ama dik durmaya çalışmak, doğru yastık seçmek, düzenli egzersiz ve stresi azaltmak çok fark yaratır. Önemli bir not, kendi kendinize ilaç almayın ya da bilmeyen birine masaj yaptırmayın, daha kötü olabilir. Yani özetle boyun tutulması genelde geçici bir sıkıntı ama ağrı inatçıysa, şiddetliyse veya o tehlike işaretleri varsa altta yatan nedeni bulmak için doktora görünmek şart.